Tan tan tan, tun tun tun, tan tun tan tun tantunispor'la yepyeni bir Lig heyecanın analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Tam on, yirmi, otuz, kırk, elli beşinci bölüm hemşerim. Buradan Samsun'a, Samsun'dan bizleri takip edenlere, tantunispor fanlarına, hayranlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Samsun Spor'a ve Tomane'ye de sevgiler olsun. Ana lige kaldığımız yerden devam ediyoruz ve hemen zaman ileri al diyelim. Bu arada ben top açılımı yaptım ve sevgili Rummenigge çıktı. İnşallah gelecek mi bakacağız. F A Kupası final miydi bu? F A Kupası finaliydi değil mi? Hemen hemen şuradan stadyum diyelim. F A Kupası finali. Şimdi Tomane'miz oynuyor. Samsun Spor, daha doğrusu Samsun'un bölümünde zaten Tomane'miz oynasın. Diğer oyuncularım gayet iyi. Elleşmiyorum. Buradan bir şey yapmama gerek var mı? Yok. Ve başlama vuruşu diyoruz. Tantuni Spor'umuza yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Eğer olur da gol atacak olursak her zaman olduğu gibi salla kafayı, gol müziğimiz var. Hazır mı kafalar? Salla. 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 Salla kafayı salla. Ve eğer olur da gol yiyecek olursak hiç amaç istemiyoruz. Neyimiz yanımızda? Lan üflemeye üflemeye <laughs> ne üflemeyi unutmuşum. Ve işte Tomane kaptanlığında oyuncular tünelden çıkıyorlar. Kalecimiz Muslera olarak kalmış. Bizim yedek kalecimiz yok muydu başka Muslera'dan başka? Vardı, alacak mıydık? Geliyor muydu? Öyle bir şeydi. F A Kupası final maçı olması lazım. Ve mücadele başlıyor. Bu arada süper beğeni bekliyorum sizden. Yorum yapmayı da unutmayın. Messi şimdi gördü Ronaldo. Ronaldo'nun pası Roberto Carlos. Tekrar gördü Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo ortası klas. Ama gelmiyor. Topu Allah bana değmesin. La, o. Ne oluyor ya? <laughs> Top bir çıkmadı. Pesto çıkardı direkt. Çıktı diye bıraktım. Çağlar. Çağlar deyince aklıma. Pekala. Unuttuk o maçı, unuttuk. O maçı unuttuk. O maçı unuttuk. Dakikalar altı. Alexander Arnold. Gueye verdi pasını şimdi. Chuduri. Gueye paslaşması. Rakip Liverpool bizim baş belamız. Rijkaard, Frank Rijkaard alır onu, alamadı. Messi geriye kadar gelmiş. Schlager saldır çocuğum. Saldırın Seferoğulları, saldırın Tellioğulları. Rijkaard senin topunu alırsın onu, aldın onu. İşte bundan bahsediyorum. Çekil önümden. Ronaldo'ya kaç dedim. Ronaldo'ya müthiş bir pas. Ronaldo.
Ya iki buçuk saat bekledim ki koşun diye forvette. Şu anda takım biraz tabii kopuk oynuyor. Çok güzel. Ronaldo. <laughs> Yahu. Hadi çocuklar hadi. Bir gaz verelim. Tantuni sporsun sen. Kesseler acımaz seni. İsmini duyan korkacak. Tutamayacak çeşeni dedik. Destanlar yazdık, şiirler yazdık. Gol attık, gol. Gol attık. Sü. La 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 la. Ronaldo. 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 Atıyor golünü. İşte bu, ne oldu? Becker. Ha? Aferin Schlager be. Çok iyi söktü. Ronaldo'ya nefis bir pas. Ben aslında Tomane'ye doğru atmıştım. Ronaldo düşerken de aşırtmazsın be. Hazır mı kafalar? Salla. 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 Salla kafayı salla. İşte bu. Ronaldo aşırtıyor. Rakipleri şaşırtıyor Becker. Alisson Becker anca topun peşine öyle gidersin işte. bir sıfır güzel F A Cup alacağız kardeşim. Bütün kupalar bizim olacak. Premier Lig şampiyonu olduk zaten biliyorsunuz. İnşallah F A'yı da alacağız. İnşallah Şampiyonlar Ligi şampiyonu da olacağız. Kupalara doymayacağız. Robertson. İyi geldi Çağlar. Bu tarafa geç. Ndidi geç içeri. Çok güzel. Kapattık orayı. Atamaz, atamaz. Attı vallahi. Schlager adamsın. Ndidi sen de adamsın. Messi veremezsin onu da. Deneyeyim. Adamsın Messi, özür diliyorum. Şimdi sakin. Sakin, kimi gördüm? Tomanem. Schlager. Lan Schlager sen niye şey yapıyorsun ki? Bindirme yapıyorsun ki? Dur. İlginç bir şey var orada. Hayır. Allahu Ekber. Rijkaard'dan Messi'ye. Messi indirdi Schlager'e. Schlager verdi Ronaldo'ya. Ronaldo verdi şimdi Tomane'ye. Tomane şimdi Ronaldo'ya. Şimdi onlar düşünsün. Sakın faul yapma. Ay açılmış. Açılmış, görmedim hocam, penaltı. Allah'ım bu nasıl bir heyecan. Yapıştır alnının ortasına kırmızı hocam, gole gidiyorum ya. Lan ne ara açtı kaleciyi Babür ya. Görmedim onu. Penaltıdan gol nasıl atılır? Dikkatle izleyelim pozisyonu tekrarını. <laughs> Bizim Onana da yapmıştı bunun aynısını. Dikkat bakın. Bakın. Panenka. Bak bak. Ne oluyor ya? Gel Tomanem. Gel Tomanem. Easy come. Easy go. Easy come. Easy go. Roberto Carlos. Yap ortayı Tomane vurur kafayı. Tomane gol. Lan! Deliriyorum. Direğe mireğe çarptı, bir yerlere çarptı. Vallahi ben var ya. Bunlar nasıl paslar? Ha, bunlar nasıl paslar? Hayır artık, kalma önünde, kalma önünde. Öyle bir dünya yok. Çok iyi Hakan verebil o pası. Tomane offside yok, döverim. Verdim ara pasını şimdi Schlager. Verdi, Ronaldo gidiyor. Ronaldo gole gidiyor. Yetişeme ona Gomez. Sen terbiyesizin, pisliğin, çakalın, üçkağıtçının önde gidenisin ya. Kız.
Ya bu sarı olur mu ya? Lafımız yok Ndidi. Hocam çalma olur mu? Çağlar Söyüncü alırsın onu. Hakan'la da ölü yaprak denedim güya. Barajı bile geçmedi. Hakan sen bittin benim için Hakan. Özür diliyorum ama. Atamayan attılar. Üflemiyorum ney falan. Üflemiyorum ney falan. Beş kişi bir adamın çevresini sarmışsınız. Ya Babür'ün plan belliymiş ya. Ben niye kastım ki bu kadar? Ha, aferin aferin ha. Schlager. Gel. Gel çocuğum. Hakan. Hakan. Şunu yapıştır artık. Ya senin ayakkabının bağcına. Ç- çıkartabiliyor muyum ya ben? Evet. Güle güle Hakan. Hoş geldin Giggs. Dakikalar seksen beş. Carlos. İndir in. Koş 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 koş. Carlos'um koş. Koş Carlos. Adamsın. Verebil o pası. Kim var orada? Hiç kimse yok ki. Hakan çık. Tamam çık Hakan. Çık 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 çık. Hakan'a güle güle gençler, bu maçtan sonra ya serbest bırakacağım ya yani eğer transfer döneminde teklif gelmezse bir sonraki sezona Hakan'ı direkt göndererek başlayacağım yani. O derece şu anda. Offside yok. Oy! Ronaldo! Cristiano Ronaldo! yirmi beş metre aşırtma gol. Dakikalar doksan. Ya evde yoksan. İşte Hasan Mustan. İşte Ronaldo. İşte Tantan. Helal olsun size çocuklar. Aslansınız, kaplansınız. Ya Tomane'nin şu asiste bak. Ronaldo'nun. Ya mükemmel. Hazır mı kafalar? Salla, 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 salla kafayı salla. Bugün Ronaldo'nun aşırtma günü. Aşure günü gibi oldu. Aşırtma günü gelmiş. İşte Ronaldo böyle aşırtıyor ve Beker'i bir kere daha avlıyor. Schlager al onu. Çocuklar bastırın son saniyede bak Babür biliyorsunuz çok sever bunları. Oy işte bu. İşte bu.
Hasan Mustan böyle kucaklaşıyor öğrencileriyle. Frank Rijkaard, Roberto Carlos, işte Liverpool'lu. Biz ne yaptık? Bize ne çarptı Allah'ım diyor. Ve Hasan Mustan ve Tomane, Allah'ım ağlamak istiyorum. Çok güzel bir tablo ve işte tribünleriyle Tantunisporlu taraftarlarla kucaklaşıyor. Tantunispor'un öğrencileri F A Kupası Tantan'ın oluyor. Müthiş tablo. Müthiş gurur. Hepiniz diyor buraya gelin. Kupa nerede kupa? Ey yavrum ey, kupa nerede kupa? Fake de olsa bir kupa kaldırsaydık. İşte işte Tantunisporlu oyuncular ve taraftarlar böyle bütünleşiyor değerli izleyiciler. Maçın adamı Ronaldo. Müthiş aşırtmalar. Çok heyecanlı bir maçtı ve iki bir yenmeyi başarıyoruz. Ve F A Kupası bizim oluyor. Para verin para. İç sese para lazım. Oyuncu getireceğiz biz daha. Ve sonraki maç Premier Lig'deki final maçı. Rakibin sarı forması olsun. İğrenç de bir formaymış. Oyun planı diyelim. Ve bir bakalım. Schlager adamsın ya. Çok iyi oynadın. Aferin sana. Aynı kadro devam. Aynı kadro devam. Direkt var ya direkt. Hiç hız kesmeden direkt. Başlama vuruşu diyoruz ve Tantunispor'umuza başarılar diliyoruz. Bakalım neler olacak. İnşallah bu maçta Tomane asist falan yaptı. İnşallah gol de atar. Ve Premier Lig'de final maçı Kaptan Tomane önderliğinde tünelden çıktı oyuncular tribünlerde. Bakın koreografi gösterileri var. Tantunispor'un kıymetli, pek kıymetli taraftarları müthiş ilgi gösterdiler maça. Messi şimdi evirdi çevirdi ve verdi pasını. Roberto Carlos bir ara pas düşündü ama Ronaldo'ya gelir mi? Ronaldo dönünce rovaşeta yaptılar. Biz zaten şampiyonluğumuzu ilan ettik. Formalite bir maç. Ama o ne be? Ama bize maç olsun kardeşim. En az dört beş çakmamız lazım diye düşünüyoruz ama bakacağız. Pereira. Pres geldi şimdi. Tantunispor oyunculardan Çağlar. İndiremedi onu, ilginç. Hocam faul yok mu Çağlar'a? Hayır! Beleş gol! Beleş gol! What? Offside! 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 Hiç sevinme! Hiç sevinme! Ne oldu? Ne oldu diyor. Ne oldu diyor. Düdüğü duydum kardeşim. Offside'in gençi Traize. Ya öyle üzülürsün bakayım. O nasıl offside'miş ya? Eli geçti diye mi offside? Nasıl basıyorlar ya? Hector güzel orta. İndir arkaya. Çok güzel. Tomane'ye gelmiyor. Kim var? Rijkaard. Allah Allah dedi Rijkaard. Bir şutumuz olsun dedim ya. otuz dakikadır top çeviriyor terbiyesizler. Yani şöyle ters bir Roberto Carlos'la deneyeceğim. Çok zor. Allah! Vuruyordum az daha. Çok zor ama bir deneme.
<laughs> O neydi? What? Gençler o neydi? Aa! Ortaya bak. <laughs> Ortaya bastım. Aa, ortaya bastım. Şut yerine ortaya bastım. Tövbe estağfurullah. Ne alaka? Ulan FIFA desem ben FIFA'da da öyle oynamıyorum. Şut yerine ortaya bastım. Giggs. Ronaldo. Gel. Gel çocuğum. Pres. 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 Pres kaptırdık. Tamam Tomane ver. Çok güzel. Ronaldo ver. Tomane gol. Gol! Tomane. Tomane şaka mı? Tan tan tum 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 tantunispor. Tan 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 tum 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 tantuni. Ya çok zor gol, çok zor. Kapanmışlar. Otobüs çekmişler. Ama Tomanem açtı orayı. Aferin Tomanem be. elli beşinci bölümde. Samsun'a selam gönderiyor Tomanem. Hazır mı kafalar? Salla, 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 salla kafayı salla. İşte bu. Tomane ve robot dansı yaptı Tomanem. Ronaldo'da nefis pas, offside yok. Nasıl yoksa biri bozuyor demek ki. Ve işte Bele vuruyor, soluyla vuruyor. Ve robot dansı yapıyor Tomanem. Selam gönderiyor. Herkeslere güzel. Gol de dakika elli beşte geleydi. Tam denk gelirdi. Ama olsun, sıkıntı yok. Gol olsun. Bir tane daha istiyorum yalnız. Bir tane daha istiyorum. Yetmez bu, kesmez bizi. Ryan Giggs. Pres isteyin, pres isteyin. Bak o zaman karışıyor kafaları. Çok top çeviriyorlar ya çünkü. İşte bu, alırız onu. Doktorum alır. Doktorum aldı. Ama Ndidi diye gelmiyor. Şu tarafa git. Kanada git. Şıla gel. Şuraya gel. Şimdi alacağız onu. Dikkat. Dikkat, aldık. Lan aldık. Tamam. Ricard aldık onu. Geçmiş olsun. Ronaldo. Tomanem. Bir şey gördüm ama. Hadi Şılak. Hadi be. Kaç dakika? seksen yedi. Galibiyet golü gelir mi? Ronaldo. Çok iyi. Merih'e geldi, bitti. Bitirme hocam. Bitirme, Ndidi ver. Ver Ndidi. Schlager. Şimdi gör, sakin gör. Giggs şimdi. Soluna çek. Ulan yediler orada Giggs. Hocam bitir, tamam bitir. Of. bir bir bitiyor. Ama önemli değil. Çünkü Premier Lig şampiyonu Tantunispor oldu ve maçın adamı Tomane oluyor bu arada. Helal olsun Tomane'mize de. Ve hemen şimdi bu arada artık bir sonraki bölümde bu seksen sekiz puanla bitirdik gençler. kırk averajımız var ya. seksen sekiz Arsenal'a fark attık. Arsenal yetmiş dokuzda. Bu arada düşenler var. Dur onları göreceğiz zaten şimdi. Premier Lig'in en iyi on birinde bakalım. Tantunispor'dan Messi.
Messi'yi almışlar. Güzel. Artık transferler gelecek. Yeni transferler. Gidenler olacak, gelenler olacak. Onları da ne zaman? Bir sonraki videoda yapacağız. Hemen şuradan bir kaydet diyelim. Peki sizleri çok çok sevdiğimi unutmayın. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle.